Orhan Bey.
Bir
Dersinizi çalışıyorsunuz herhalde, değil mi?
ders çalışacağım ben. Bugün sıçtık. Çok yürüdük. Çok yürüdük. Bugün akıllandık. Kitabımıza bakıyoruz.
<laughs>
Tabii ben bunu görmem ki şimdi burada nasıl olacak?
Işığı niye kapattın Orhan?
İçerisinkini kapattım. Burada da mı ışık var?
Yok mu? Bak.
Şurada var ama ayrı.
Evet, yakabilirsin.
Hiç ben kalkamam. Dizim iyi değil.
Olsun o zaman.
Hiç kusura bakma. Yani artık.
Benim cep telefonum işim. Senin ışık açman lazım.
Benim kitapla iş.
<laughs> Orhan.
Ama ayıp oldu şimdi ama.
Ne oldu?
Ne güzel oturuyorduk.
<laughs> Birden bir aşağı çöktün, ne oldu? <laughs> Kız kırdın mı adamın şezlongunu? Ha, şimdi camı indirecek aşağı. <laughs> Bak, ışığı yakman için sana bir fırsat verdi evren. Kalk ışığı yak. <laughs> Bakayım. Aa, sandalyeyi çökertti.
Bu mu ışıklar? Değiştireyim.
Orhan, git götür yan taraftan değiştir. Git onu bırak yan tarafa, balkona. Komşunun şeyini al.
Hayır, olur mu?
Yok kimse zaten.
Şöyle oturacağız.
Ya git alsana şu yandan, balkondan.
Olmaz senin ne
Allah Allah, kimse yok. Git yandan al.
Bir bakayım nasıl. Bir 15 kilometre yürümüş kadar darlandım ben. Sikim ben buna nasıl oturacağım şimdi?
Ot ot.
Üstüne.
Sağlamdır o.
Bismillah. Otur yavaş. Kıpraşma. Kıpraşma. O bozukmuş ki zaten yani de.
Evet.
Yoksa benden bir alakası yok.